Gel. Bunu baştan alalım. Bu olmaz. Burası. Merhabalar, ben Sema Demir. İstanbul Marmara Üniversitesi İşletme Bölümünden mezunum. 2020 yaz stajımı Polat Grup bünyesinde gerçekleştirdim. Ve 3 yıldır da Polat Grup Holding'de satın alma uzman yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Satın alma uzman yardımcısı olarak bir günümü anlatacak olursam, günün ilk saatlerinde iş planlamamı yapıyorum, iş önceliklerimi belirliyorum. Ardından mevcut taleplerimi kontrol ediyor, gelen teklifleri fiyat, tedarik ve teknik açıdan değerlendiriyorum. Mevcut siparişlerim var ise durumunu kontrol ediyorum ve ardından tedarikçilerle iletişime geçiyorum. Ve son olarak da idari işlerim olan raporlama ve fatura kontrollerini gerçekleştiriyorum. Bu mesleği yapmak isteyenlerin endüstri mühendisliği, makine mühendisliği, metalürji malzeme mühendisliği ve çeşitli mühendislikler, ayrıca işletme, iktisat, uluslararası ilişkiler, dış ticaret, lojistik gibi bölümlerden mezun olmaları gerekmektedir. Bu mesleği yapmak isteyenlerin öncelikli olarak iletişim becerilerinin yüksek olması gerekmektedir. Buna ek olarak analitik düşünce gücünün güçlü olması, irdeleyici, araştırmacı ve gözlemci olmak gerekmektedir. Yurt dışı siparişlerini yönetebilmek adına ileri düzeyde İngilizce bilgisine sahip olmak ve buna ek olarak da ileri düzeyde malzeme bilgisine sahip olmak gerekmektedir. Satın alma departmanını genel olarak bu şekilde özetleyebilirim.